Ele çek.
Ne oluyor oğlum, sakin ol. Cabbar sen bu video mutlu olman lazım. Bağırma, sinirlenme, üzülme. Düşmedi lan.
Murat abi. Kafana oturayım, kafana yumurta atayım ya.
Lan sus salak, sen kimin kafasına yumurta atıp osuruyorsun oğlum?
<laughs>
Benim kafama ananı. Bu videoluk mutlu olman lazım, tamam mı? Aşk acın mı var? Bize ne amına? Cabbar mutlu.
Evet mutluyum.
Ben değilim.
Arkadaşlar gelmediler, sen gel sevdiğim. Sen gel sevdiğim. Sen gel.
<laughs> Ah! Of. Of. Oo, oğlum bu pek ne güzel lan. Beyler bu arada peki almak istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Oo Cabbar mutlu. Aa, da aldın onu, aldın, vur kafasına. Geldi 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 gel. <laughs> Geldi. Kaç. Hadi hadi aslanım, alırsın sen bunu.
Bana götü tevreni.
Götün teprendi mi?
Arkadan götü tevreni gibidir. Oy valla tevreni o da be. Soğan çorbası.
Ya. Yeter, bir videoda kullandık diye artık her videoda kullanmayın.
Soğan çorbası.
<laughs> Cabbar'ın soğana karşı bir zaafı var beyler.
Soğan soğan oğlum.
Kemal tabii.
Eyvallah canım benim.
Benim şeyim yok.
Şeyin mi? <laughs> Biliyorum.
<laughs> Benim
Cabbar!
arkadaşlar bu kadar bu dakika izle bu dakika hayır bu dakika ne?
<laughs>
Mesela bu şeyi nasıl söyleyeceğim? Bu dakika falan ne diyeceğim ben? Arkadaşlar bu dakikayı izleyenler soğan çorbası yazın yorumlara.
Bu dakikaya kadar.
Senin amına koyayım geldiler.
Geldi geldi vallahi geldi, dur adam geldi. Nereye gitti? Aa üste çıktı. Amın oğlu.
Eğer bu kadar izlediyseniz adamın dibisiniz. Hadi öpüyorum.
<laughs> Çıkamıyor.
<laughs> Ay! Ay adam kovalıyorlar.
Oğlum sakin ol, adam sadece sandık açtı. Allah rızası için set, Allah rızası için set, Allah rızası için set.
Aldı Cabbar. Aa!
Set, Allah rızası için set.
<laughs> Veriyor, veriyor, veriyor.
Set met ver, set. Bak ben seni söndürdüm, sen yaptığın oldu. Evet, plan <laughs> başarılı. Ben adam aşağı atlasın diye Cabbar'ı yaktım. Kesinlikle set falan için <laughs> değil. Cabbar sakin ol. Cabbar. Oha direkt kafamıza yumurta attılar Cabbar.
Benim amma yani.
Cabbar geldiler Cabbar.
Allah'ım böyle target görülmedi. <laughs> Aa, Cabbar abi de buradaymış dedi ama Cabbar abi yarrağı yedi. Bak Cabbar, bu hareket benden sana gelsin kral.
Arkadaşlar sunucumuza gelen yarrak rolu alabilirsiniz. Sikerim hepsini.
Bu da gitti. Allah'ım neyim ben? Ah be, bu gidemedi be.
Neyse insansın o tabii, ne olacaksın eşek olmadan.
Sen de orangutansın. Senin o kralın var ya bak. Oh hadi. Hadi Kesko. Terbiyesiz vallahi billahi.
Murat abi son oyuncuya böyle bir güncelleme gelsin mesela.
Ya şu son oyuncunun ama. Uuu. Geldi pusum geldi. He, az önce 2v1 dalarken erkektiniz oğlum. Erkektiniz.
Ya sana ne? Ya sana ne? Sana ne oluyor? Kral adam geldi.
Aa! Korktun değil mi lan? <laughs> Cabbar üstte böyle kanserlik yapan oyunculara ne yapacaksın biliyorsun değil mi?
Götüne jop sokacağız.
Tabii efendim, yapabilirsen yap. Ama <laughs> onu yapamayacağımızı düşünerekten ben şimdi sana böyle güzel taktikler vereceğim. Arkadaşlar bunları siz de yaparak dolar kazanabilirsiniz.
<laughs>
Ne alaka bilmiyorum ama. Aşağı mı atladı? Ya işte gerçekten şimdi sinirle. Cabbar ben direkt ortaya kaçtım.
Kaç. Ben de öleyim.
Cabbar ben ortaya kaçamıyorum. Cabbar havada öldü.
Yani bu oyun yani sonuçta. Ölüyoruz, şey yapıyoruz. Hani yaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu kamu spotu olarak düşünebilirsiniz. Bak Cabbar o kadar kanserlenmesine rağmen, o kadar target yememize rağmen Cabbar hala mutlu. <laughs> Değil mi Cabbar?
Evet. Orta lazım mı?
He tamam. Olta lazım. Kılıç da lazım.
Tabii.
Bir kere de versen. <laughs> Evet.
Çok mutluyum.
Hala mutlu gördüğünüz gibi. Oh my god.
O yüzden düşebiliriz, izleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, olabilir yani böyle şeyler.
Tamam. Evet.
Gerçekten büyütmeniz gereken konular değil bunlar.
Tamam, evet, evet.
Hop böyle fake. Orrrr. Cabbar ölme.
Anlamadım.
Cabbar büyük yedik, büyük yiyeceğiz dedim sana değil mi? Ne alaka oğlum? Hop. Allah. Lan bu sensin. <laughs> Heyecan yaptım, heyecan yaptım. Öp beni. Güzelsin, güzelsin. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Cabbar'ın hatırına güzel bir beğeni istiyoruz. Çünkü Cabbar bugün mutlu.
Evet. Bitti.
Videoyu kapattım kral.